Antibiyotik yerine ne kullanabilirim? Evde doğal antibiyotik nasıl yapılır diyorsanız çocukların da kullanabileceği şifa deposu doğal antibiyotik tarifi karşınızda. Yarım limonun suyunu sıkın. Kavanoza yarım limonun suyunu döktükten sonra üzerine bir tatlı kaşığı tarçın, yarım su bardağı bal ekleyin. 5 diş sarımsak ve yarım soğanı rendeleyin. Rendelenmiş soğan ve sarımsağı suyu ile birlikte ballı karışıma döküp iyice karıştırın. Çocuklarda günde 3 kez bir tatlı kaşığı, 1 yaşından itibaren bebeklerde günde 2 öğün bir çay kaşığı kullanın. 2 saat beklettikten sonra günde 3 defa kullanın. Bu doğal antibiyotik bağışıklık sistemini güçlendirmek ve öksürük kesici olarak da kullanabilirsiniz.